Her tarafı bir simge aslında projenin.
Öyle mi?
Yani çelik kule ayakları 318 metre ile 18 Mart'ı temsil ediyor. İki çelik ayak arası 2023 metre ile yine Cumhuriyetimizin 100. yılını simgeliyor. Bu kadar geniş açıklıklı köprüyle dünyanın en geniş açıklıklı köprüsü oldu.
Böyle bir şey yok, bu kadar geniş
Böyle başka böyle bir köprü yok. Yine çelik kule ayaklarının 318 metre yüksekliğiyle de yine aynı şekilde dünyanın en yüksek çelik kule ayağına sahip. Bir de 318 metrenin üzerine 16 metre Seyit Onbaşı'nın top mermisi figürleri de gelecek.
Öyle mi? Şu gördüğümüz ayakların üzerine gelecek, öyle mi?
Ayakların üzerine gelecek, tam tepesine. Yani 318 metrenin üzerine bir 16 metre daha ekleyeceğiz. 334 metre olacak bu sefer. Ayrıca bu sadece su üzerindeki yükseklik. Bir de bunun altında 80 metrede suyun altında var. Orada da hem su seviyesinin alt dibine kadar, yani en alt noktasına kadar, onun altında da kazıklar var tabii ki.
Sudaki suyun altındaki toprak zeminin altına da giriyor.
Tabii en son dip derinliğinin altında da kazık boylarımız, kazıklarımız var. O da çünkü burada aslında bu proje içerisinde binlerce matematik formülü var aslında.